Merhaba değerli dostlarım, Yenigün T V'den selamlar, saygılar, sevgiler. Mutluluk dolu, huzur dolu, bereketli günler diliyorum. Bugün size iki önemli vitamin grubu o ürün seçtim. Kolin ve niasin. Bunlar vitamin aslında. Kolin bir B kompleks grubundan suda eriyen vitamin. Asetilkolin oluşmasında gerekli ve fosfolipidlerin molekül yapısında e, çok önemli bir yeri var. E, ineklerde normal olarak rumen protozoaları tarafından sentezlenir. Rumende yani işkembede protozoalar var. İnfüzorya diyoruz. Bakteriler var, faydalı bakteriler var. Bildiğiniz gibi çok miktarda faydalı bakteri var. yirmi bir ayrı aileden iki yüz çeşit o ailelerin akrabaları falan mikroorganizmalar var. Çok önemli işkembe faydalı bakteriler sayesinde çalışıyor. Ve faydalı bakteriler sayesinde biz et, süt ve tereyağı elde ediyoruz. Ee, ineklerde normalde, yani işkembe normal, her şey normalse bu o, rumen protozoaları da var. Onlar da devreye giriyor. Rumen protozoaları infüzorya. İnfüzoryalar arkadaşlar e, bakteri değil. Bir çeşit daha, yani bakteriden büyük. Ve eğer rumen protozoaları e, biraz sorun yaşarsa biz de işkembede sorunlar yaşıyoruz. Yani işkembe sorunları bize kadar geliyor. Şimdi ruminantların stresli dönemlerinde, özellikle gebeliğin son ve laktasyonun ilk günlerinde, gebeliğin son günlerinde ve laktasyonun yani süt veriminin ilk günlerinde e, bu kolin bazen e, yeterli olmuyor. Şu stres dolayısıyla işkembede yeterince kolin üretemiyor protozoalar. O zaman e, bu metabolizmayı düzeltmek için bizim e, kolin Yeme katmamız lazım. Kolin yeme katmamız lazım. Gebeliğin son ve e, lohusalığın ilk günlerinde. Gebeliğin son ve lohusalığın ilk günlerinde yeme kolin katılması lazım. Çünkü yağ metabolizmasını ayarlayan bu. Yağ metabolizması bunun elinde. Ve ineklerde eksikliğinde yağ metabolizması bozulursa ketozis ve yağlı karaciğer hastalığı çıkma riski var. Buzağlarda ise eksik olursa bu kolin, bu da yemlere küçük miktarlarda katılmasını öneriyoruz. Ee, karaciğerde yağlanma oluyor. Küçücük yavruda düşünün. Karaciğerde yağlanma oluyor. Kas zayıflığı oluyor ve böbrek kanamaları oluyor. Kolin eksikliğinde. Bakın küçücük yavruda neler oluyor? Biraz çok düşük miktarda kolin yeme katılmasını öneriyoruz. Yemlere kolin katılmasının da besi danalarında ayrıca besi performansını olumlu yönde etkileme gibi bir faydası var. Kolin yeme, kolin katılmasının. Yani bu bir çeşit B kompleks grubu kolinin aslında büyük faydaları var. E, yemlere minik minik miktarlarda katılmasında da e, büyük yararlar var. Bakın ya küçücük bir danada neler yapıyor, bu buzağda neler yapıyor? Kas zayıflığı, karaciğerde yağlanma ve böbrek kanamaları yapıyor küçücük hayvanda. Ama bunlara dikkat edelim. Devam ediyorum. Diğer bir konu, bu da bazı bilim insanlarının B üç vitamini dediği aslında niasin, bizim niasin dediğimiz bir B kompleks. Bu da bir vitamin. Ee, ve bunun bir de amit formu var. Daha çok amit formunda çıkıyor e, karşımıza nikotinamid veya niasinamid, nikotinamid. Bu o, iki tane çok önemli e, koenzim var. Onun yapısında yer alıyor. Bu koenzimlerin yani çok önemli ve uzun isimleri var. N A D ve N A D P diye kısaltılmış. E, nikotinamid adenin dinükleotit ve nikotinamid adenin dinükleotit fosfat diye isimleri var. Bunlar koenzim. E, ve bu, bu iş, yani bu, bu iş nerede karşımıza çıkıyor? Karbonhidrat metabolizmasında, lipid yani yağ, yağ metabolizmasında, amino asit metabolizmalarında karşımıza çıkıyor. Vücutta birçok hormonun yapısında bunlar karşımıza çıkıyor. Yapısında niasin çok önemli. Ee, insülin, östrojen, progesteron, testosteron, kortizon ve tiroksin gibi hormonların yapısında da e, bu sentezinde de rol alıyor. Bakın.
Yani vücutta kortizon, tiroksin, insülin, östrojen, progesteron, testosteron gibi hormonların üretilmesi için de gerekli. Bunlar ne? Ee, çoğunu biliyorsunuz. Östrojen, progesteron, testosteron hepsi e, döl verimiyle ilgili. Mikrobiyal protein sentezini arttırıyor. Yani işkembede faydalı bakteriler var ya, onların e, mikro, yarattığı mikrobiyal protein sentezini de arttırıyor. Vücut yağları ve keton cisimciklerinin yıkılmasında büyük rol oynadığı için keton cisimciklerinin oluşumunu önlüyor niasin. Ve ineklerde süt verimini arttırdığı gibi süt yağını ve süt proteinini de arttıran etkisi var niasinin. Ee, özellikle doğuma yakın, doğum esnasında ve doğumdan sonraki günlerde, o günleri içeren zamanlarda yine kolin gibi niasinin de yemlere katılması çok önemli. Ve niasin aynı zamanda süt arttırıcı etki yapıyor. Süt yağını arttırıcı etki yapıyor. Süt proteinini arttırıcı etki yapıyor. Örneğin süt yağı düşük olduğu zamanlarda yemlere niasin katmak süt yağını yükseltiyor. Ee, keton cisimciklerin oluşumunu önlüyor, ketozisi önlüyor yani. Keton cisimcikleri normalde vücutta zaten olur. Yani üretilir. Ama belli bir miktarın önüne, üzerine çıkarsa son derece tehlikeli oluyor. Ve daha ileride de karaciğer yağlanmasına kadar da bu ketozis olayı alıyor götürüyor. Gebeliğin son dönemiyle laktasyon başlarında yemle, yemlere katılması çok yararlıdır. Ketoz ve yağlı karaciğer hastalığında koruyucu ve aynı zamanda tedavi edici olarak da etki gösterir niasin. Bakın, ketoz ve yağlı karaciğer hastalığında koruyucu ve aynı zamanda tedavi edici olarak da faydası var. Yapılan çalışmalarda ineklerin süt verim performansını desteklediği, laktasyon performansını desteklediği ispatlanmıştır. Doğumdan önce şişmanlatılmış şişman ineklerde ve e, doğum sonrasında ise süt verimine bağlı olarak aşırı bir zayıflama söz konusu olduğunda yağlar metabolizmo, metabolize oluyor ve yağlı karaciğer ve ketozis problemleri ortaya çıkıyor. Niasin bunu da önlüyor. Niasin. Buzağların sütten kesilmesinden hemen önce ve ishal geçirmiş buzağlarda kullanılmasını da ayrıca öneriyoruz. Niasini lütfen e, aklımızda tutalım değerli dostlarım. Niasin çok önemli bizim için.
Ee, şöyle bir genel bilgi vererek e, inekteki karaciğer yağlanması konusunda da bir şeyler anlatmak istiyorum. Diğer adı yağlı karaciğer hastalığıdır. İneklerde karaciğer yağlanmasının diğer adı yağlı karaciğer hastalığıdır. Tıbbi olarak da hepatik lipidozis diyebiliriz. Hepatik lipidozis. Karaciğer yağlanması doğumu takiben enerji eksikliği çeken ineklerde görülen metabolik bir bozukluktur. Enerji eksikliği olduğunda, şimdi yabancı literatürde negatif enerji balans diyorlar ama ben buna Türkçe olarak enerji eksikliği, enerji yetmezliği diyorum. Enerji yetmezliği. Negatif enerji balans yabancı literatürde. Ama Türk, biz daha çok enerji yetmezliği desek daha iyi olur. Karaciğer birçok fonksiyona sahip. Süt verimi de, döl verimi de her şey karaciğerle ilgili. Ancak bir de karaciğerin arındırma işlevi var. Yani vücudun e, yabancı maddelerden, e, zehirlerden, toksik maddelerden, her şeyden arındırılması e, karaciğerin görevi. Keton cisimcikleri zaten vücutta bir şekilde oluşuyor ama karaciğer alıyor onları, işe yarar hale getirip tekrar geri veriyor. Fakat onun da üzerinde bir miktarda keton cisimciği çıkarsa, yani beta hidroksibütirat, aseton gibi, onu halledemiyor. Onun da üzerinde lüzumsuz derecede fazla olur. Bunun sebebi hayvanın negatif enerji balansa, yani e, enerji yetmezliğiyle girmesi, enerji yetmezliğiyle karşı karşıya kalması. Enerji yetmezliğiyle karşı karşıya kaldığında hayvan ne yapıyor? Yağları eriterek enerji elde etmeye çalışıyor. Bu aslında normal yolun dışında bir yol. Hele hele obez inekse, hele hele inek obezse, normal yolun dışında bir yol. Ee, ve kuru dönemde aşırı şişmanlatılmış hayvanların başına bu çok geliyor. Ve doğumdan sonra bu hayvanlar zayıflıyor, yağlarını hızla eritiyorlar ve e, yağlar erince ne oluyor? Buharlaşıp göğe çıkmıyor. Kana karışıyor ve gidiyor karaciğerin parankim dokusuna yapışıyor. Yani yağlı karaciğer oluşuyor. Aslında karaciğerde biriken T A G yani triasilgliserol veya hatta genel mahiyette trigliserittir. Trigliserit belki daha fazla duymuş olabilirsiniz. Bu birikim sonucunda karaciğer dokusu yağlanıyor ve dokular zarar görüyor.
İşlevini yapamaz hale geliyor. Sonuçta ölüme kadar gidebiliyor. Şimdi yağ birikimi dışında da klinik asidozla karşı karşıya kalabiliriz. Kanda keton cisimcikleri, aşırı amonyak ve üre de sorun haline gelebilir. Bakın karaciğer ne kadar önemli bir organ. Karaciğerin yağlanmasının ketozisin ileri bir e, seviyesi olduğunu da düşünebiliriz. Yağlı karaciğer hastalığı, rahim yangısı yani metritis, sonun atılamaması yani eşin düşmemesi, eteğin düşmemesi, mastitis yani meme yangısı, doğum felci öteki adıyla süt humması ve midenin abomazumun deplasmanı, yer değiştirmesi, burkularak dönmesi ile yakından ilgili bir bozukluktur. Bakın hepsi de birbiriyle kombine olabiliyor, birbiriyle alakalı olabiliyor. Sayılan bu bozukluklarla birlikte olabileceği gibi diğer hastalıkların görülme sıklığı da artabilir. Yani sayılan bu bozukluklarla birlikte karaciğer yağlanmasını göreceğimiz gibi hayvanın genel durumu kötüleştiği için diğer hastalıkların görülme sıklığı da artabilir. Yağlı karaciğer hastalığı görülen ineklerde vücudun direnci de düştüğü için, direnci de bozulduğu için enfeksiyöz hastalıklara olan duyarlılık da artmış olur. Enfeksiyöz hastalıklara olan duyarlılık da artmış olur. Özellikle karşımıza çıkan e, bir sorun da infertilite yani döl verimi bozukluklarıdır. Bakın yağlı karaciğer hastalığı, yani karaciğer bozulduğunda neler başımıza geliyor? Yağlı karaciğer hastalıklarında nasıl direnç sistemi bozuluyorsa döl verimi sorunları da karşımıza çıkıyor. Özellikle karşımıza çıkan sorun ilk kızgınlığın görülmemesi ya da geç görülmesidir. Bakın doğumdan sonra ilk kızgınlığın görülmemesi ya da geç görülmesidir. Zaten enerji noksanlığının da en önemli e, sorunlarından bir tanesi de ileride bize ineğin bir yavru vermek istememesidir. Bir yavru daha vermek istemiyor. Enerjisi eksik olan inek. Enerjisi eksik olan inek diyor ki benim mecalim yok diyor. Sana bir yavru daha veremem. Sen daha bana doğru bakamıyorsun. Bana bir tane daha yavru istiyorsun. Benim mecalim yok, enerjim yok diyor. Bu metabolik bozukluktan şüphelenildiği zaman e, tabii istersek tahlil, yani iş, işi ileri götürüp tahlille yaptırabiliriz. A L T mesela isteyebiliriz tahlilde. Alanin aminotransferaz isteyebiliriz. Bu, bu net düzeyde. A S T, aspartat aminotransferaz isteyebiliriz. Bu ne düzeyde? Ve G G T isteyebiliriz. Tahlil, tahlil isteyebiliriz. Gamma glutamil transferaz. Bu enzimleri durumları nedir diye tahlil isteyebiliriz ileriki vakalarda. Ama bu tahliller e, genelde e, istenilmiyor bizim ülkemizde özellikle. Bu tahliller istenilmiyor. Kanda bu enzimlerin yüksekliği, yüksekliği bize doğru teşhis koymamıza yardımcı oluyor. Doğru teşhis koyuyor, koyabiliyoruz bu e, tahlillerle. Ama genel olarak doğumdan sonra şişman bir ineğin aşırı ve hızlı zayıflaması bu tahlillere gerek bırakmadan bize teşhis koydurur. Eyvah, ketozise ve yağlı karaciğer hastalığına doğru gidiyor bu iş. Doğumdan evvel top gibi bir hayvan doğumdan sonra bir ay sonra veya kırk gün sonra artık iyice kemikleri çıkmış hale gelmişse işte bu sorunlar başımıza geldi demektir. Bu tahliller olsa da olmasa da biz bunu artık sezebiliriz. Sezebiliriz. Şüphelenmek için tabii ki klinik belirtiler çok büyük önem taşır. Doğum öncesi şişmanlatılmış bir inek doğumdan sonra hızla zayıflamış ise takiben süt veriminde düşüş, durgunluk, iştahsızlık ve halsizlik görülmüş ise yağlı karaciğer hastalığından şüphe ederiz. Hatta sinirsel belirtiler ortaya çıkabilir. Yatar pozisyon ağır vakalarda ise ölüm söz konusu olabilir. Bu aşırı miktarda beta hidroksibutirat ve e, amonyak e, ve e, diğer atıklar vücutta çıktığı zaman beyni de etkiler. Özellikle aseton gittiği yeri yakar. Bu arada yumurtalıkları da bozabilir. Aseton. Yatar haldeki ineklerde doğumu takip eden otuz kırk gün sonra arkadaşlar kalsiyum kullanmak e, tamamen ters etki yapar. Halbuki doğumdan sonraki günlerde yatan ineklerde hep akla hipokalsemik vakalar gelir. Yani kalsiyum eksik. Çünkü doğumdan bir gün sonra, iki gün sonra neyse bir hipokalsemik vaka ortaya çıkıyor ve kalsiyum eksikliği söz konusu oluyor. Ve aa, bu, bu otuz gün sonra oluyor, otuz beş gün sonra, kırk gün sonra oluyor ama hep akılda bir kalsiyum var. Doğumdan sonra yattı kalkamıyor diye. Ve neredeyse her vakada, her vakada bir kalsiyum uygulaması akla geliyor. Ama burada tam tersi. Burada tam tersi. Bu yatar pozisyonun kalsiyum eksikliğiyle alakası yok. Buradaki pozisyonun kalsiyum eksikliğiyle alakası yok. Yani bir halsizlik var, yatma isteği var, yatıyor kalkamıyor hatta ama bunun, bunun bugünlerde olan, otuz gün, kırk gün arasında olanın kalsiyum eksikliğiyle hiç alakası yok.
Ve burada kalsiyum verildiğinde adeta karaciğeri biz elimizle daha fazla zehirlemiş oluyoruz. Gelişigüzel kullanımı, kalsiyum kullanımı yağlı karaciğer hastalığında ineğin ölümünü hızlandırmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Yatar pozisyonun sebebini gözden geçirirken karaciğer yağlanması ihtimalinde göz ardı etmeyelim. Bu çok yaşanan bir sorun. Doğum oldu, hayvan da işte yattı, eyvah tamam bu kalsiyumla ilgilidir, verelim kalsiyumu falan, daha da kötü oluyor bugünlerde. Hastalığın tedavisi zordur. Bu hale geldikten sonra, hastalık bu hale geldikten sonra tedavisi zordur ve e, çoğunlukla da başarılı olmaz. Tedavi başarısız olur bu hale geldikten sonra. O sebeple biz hayır, hazırlayıcı nedenleri oluşturmayalım. Deminden beri saydığım hazırlayıcı sebepleri oluşturmayalım. İlk önlem kuru dönemdeki bakım ve beslemenin doğru yapılması. Bunu sürekli başka programlarda da lafı geldikçe söylüyorum. Lafı geldikçe bu konuyu araya sıkıştırıyorum. Önemli bir konu ama Türkiye'de büyük sorunlarımız var kuru dönemle ilgili. Ve kesinlikle kuru dönemdeki hayvanları şişmanlatmamalıyız. Şişmanlatmamalıyız. Kuru dönemdeki hayvanları şişmanlatmamalıyız. Doğum olur olmaz inekleri derhal destekleyelim. Kur, koruyucu olarak kolin, metiyonin, niasin, betain, B on iki destekleri verelim. Enerji içinde propilen glikol verelim veya buna benzer kalsiyum propionat, propilen glikol, pro, sodyum propionat gibi, gliserin gibi. Ya bunları işkembe marifetiyle, işkembe kendi kendi marifetiyle ve işkembenin böyle bir yeteneği var, enerjiye çeviriyor bunları, propilen glikol ve benzerlerini. Bunlar işkembeli hayvanlara çok faydalı. Bunlar normalde pek faydalı şeyler değiller ama işkembeli hayvanlara faydalı. Bakın tekrar listeyi söylüyorum. Koruyucu olarak kolin, metiyonin, niasin, deminden beri sayıyoruz bunları. Kolin, metiyonin, niasin, betain ve B on iki vitamin. Bunları destekleyelim. Doğumdan daha önceki günlerde başlayalım. Doğumdan sonraki günlerde de devam edelim. Özellikle bunlara kolin, niasin, metiyonin, B on iki. Kuru dönemde kalabalık barınaklardan, ani yem değişikliklerinden, sıcak stresinden, topallığın e, hazırlay e, bunlardan uzak duralım. Topallığın da hazırlayıcı sebebi olduğu olabileceğini unutmayalım. Kuru dönemde kalabalık barınakların ani yem değişikliklerinin, sıcak stresinin, topallığın hazırlayıcı sebep olabileceğini akılda tutalım. Bunlar hepsi akıllı, aklımızda tutulması gereken olaylar. Kuru dönemde ve lohusalık döneminde de doğru besleme başlıca önleyici tedbirdir. Lohusa ineklerin yemlere ulaşımında kısıtlama olmamalıdır. Yani yeme kolayca ulaşabilmelidirler. Ben tabii aşırı kalabalık damlarda bunu sorun olarak görüyorum. Aşırı kalabalık yerlerde sorun olarak görüyorum. Ayrıca e, düvelerin, yeni doğum yapmışların, kuru dönemdekilerin ve laktasyondaki grupların ayrı ayrı beslenmeleri lazım. Ayrı ayrı yerlerde, ayrı ayrı yerlerde beslenmeleri lazım. Kalabalık barınaklarda da büyük inekler küçük inekleri şöyle itebilirler ve yemliğe ulaşmalarında e, sorun yaratabilirler. Ayrıca yemlik dolu olmalı sürekli. Et libitum dediğimiz e, önleri sürekli dolu olmalı, açık büfe. Bu yüzden yemlik ölü mesafesinin yetersizliği söz konusu olmamalı. Öyle bir sorun olup olmadığı iyice gözlenmeli ve derhal düzeltilmelidir. Yani hayvanların bazıları arkada kalıyor mu? Arkada kalıyor mu? Ötekiler öne geçip onları arkada bırakıyor mu? Tedavi ketozis tedavisine benzer. Dediğim gibi yağlı karaciğer hastalığı ketozisin üst e, versiyonu gibi bir şey. Onun için her zaman tedavi başarılı olmuyor. Ama tedavide ya hipertonik yüzde ellilik serum dekstroz verebiliriz. Propilen glikol tavsiye edebiliriz. Bunlar aslında işte tedavi girişimi. Tedavi değil de tedavi girişimi, deneme. Tek doz, bir kereye mahsus kortizon, dexametazon ihtiva eden bir ilaç kullanabiliriz. Tek doz. Tek doz. Bu metabolizmayı ayarlamak için. Ee, E vitamini verilebilir ki bu E vitamini verilmesinde hiç sorun yok. Çünkü A D E kombinasyonlarını sürekli kullanıyorsunuz. Onu biliyorum. Çinko verebilirsiniz koruyucu olarak. Aynı zamanda da çinkonun tedavi edici özelliği de var. Yani bunlar her biri aslında deminden beri söylediklerim tedavi edici ve koruyucu olarak da kullanılabiliyor. Ancak korumak önemli. Tedavi şansı e, ketozisten daha zor. Yağlı karaciğer hastalığında tedavi ketozisten daha zor. Yağlı karaciğer hastalığındaki tedavi oranı gayet düşük. Bu yüzden yukarıda listelenen önlemlere dikkat edilmeli ve obez inek her zaman başımıza dert olabileceğini, obez ineğin her zaman başımıza dert açabileceğini mutlaka bilmeliyiz.
Bizim ineklerimizi en çok yıpratan konu, konular, konular enerji eksikliği ve kalsiyum yetmezlikleridir. Enerji yetmezliği ve kalsiyum yetmezlikleridir. Tüm e, üreticilerin sık sık başına gelen iki tane önemli sorundur. İnekler döl ve süt verimi bakımından bunlar olmazsa daha iyi oluyorlar. Bu iki sorun olmazsa daha iyi oluyorlar. Yani enerji eksikliği olmazsa ve e, kalsiyum eksikliği olmazsa. Ve doğumu takip eden günlerde bizim başka bir şekilde üretim ile ilgili hastalıklar dediğimiz olaylarla karşılaşmamaları lazım ineklerin. Örneğin doğum felci süt humması, hipokalsemik vakalar, ketozis, asetonemi, öteki adı asetonemi, yağlı karaciğer hastalığı, hepatik lipidozis, mastitis, metritis, rahim iltihabı, abomazum midenin efendim yer değiştirmesi, abomazum deplasmanı, bunların hepsi aslında üretim ile ilgili hastalıklar ve sonra da tabii akabinde döl verim sorunları, döl tutmama sorunları. Yani en önemli iki sebep neredeydi? Biri enerji eksikliği, biri kalsiyum eksikliği. Diğerlerini sayarsak yazın özellikle sıcaklık stresi çok yıpratır ve diğer bir konuda bozuk silaj. Bozuk silaj da çok yıpratıcı etkisi var. Bunlarla da ne yazık ki yaşıyoruz. Ve vücudun enerjisi glikoz, glikoz çok önemli. Glikoz vücudun yakıtıdır, enerjidir. Yakıtsız, enerjisiz hiçbir şey olmuyor. Ve bu yakıt olmadan vücut enerji temin edemiyor. Glikoz eksikliği de doğumdan sonra ineklerin en çok karşılaştıkları olaylardır. Evet değerli dostlarım, bu programı da e, bu bilgiler ışığında bitiriyoruz. Başka programlarda yine birlikte olmak üzere hepinize selamlar, saygılar, sevgiler değerli dostlarım.